Kutsal topraklara hac yolculuğu başladı. İl Müftülüğü tarafından hacca gidecek olan hacı adaylarına hac eğitim semineri düzenlendi. İl Müftülüğü konferans salonunda düzenlenen seminere çok sayıda hacı adayı katıldı. Hac eğitim seminerinde konuşan Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Vaizi Harun Dündar Kahraman da, hac ibadeti yaptığımızda küçük şeylerle birbirimizi kırmayalım dedi.
Kurada çıkmak bir nasiptir. Sizler gibi kurada bekleyip hayatlarını kaybeden kardeşlerimiz oldu. Sağlıklarını kaybettiği için gidemeyen kardeşlerimiz oldu. Maddi imkanları olmayanlar oldu. Malum çok acı bir deprem hadisesi yaşadık. Deprem yerinde kayıtlı olup gidemeyen kardeşlerimiz oldu. Vefat eden kardeşlerimiz oldu. Evet, hac parası ve sağlığı olana farz olan bir ibadet. Fakat her parası ve sağlığı olana da gidebildiği bir ibadet değil. Gerçekten her biriniz özel olarak Allahu Teala'nın misafiri olduğunuzu unutmayın. Birbirimizi kıymetli hacı adaylarım, lütfen bu hac ibadetini yaptığımızda birbirimizi kırmayalım. Basit şeylere takılıp bu ibadeti zedeleyecek herhangi bir şeye asla fırsat vermeyelim. Haccın sembollerle yüklü olduğunu ve hiçbir ibadette kıymetli hacılarım Peygamber Efendimizin kolaylık dilemediğini, sadece hac ibadetinde kolaylık dilediğini unutmayalım. Hac zor bir ibadet.
Hacı adaylarına hitap eden İl Müftüsü Bayram Şahin, "Hac bir okuldur. Bu okuldan öğrendiklerimizi ömür boyu uygulayalım" dedi.
Birçok hacının içerisinden size nasip oldu kura. Bunu mutlaka en iyi bir şekilde değerlendireceksiniz diye inanıyorum. Hac uzak beldelere yolculuk kadar daha da önemlisi özümüze ve kendimize yaptığımız bir yolculuk olacak. Özümüzü, kendimizi orada bulmayı Cenab-ı Hak şimdiden nasip eylesin inşallah. Hac kısaca bir okuldur. Rabbim o okulu tamamlamayı nasip etsin size. Bakın bu okulun dersleri var. O derslerin her birinden geçerek sonunda hacı olmayı ve haccı da kazandıklarınızla birlikte ömrünüzün sonuna kadar yaşamayı, anlamayı Cenab-ı Hak sizlere nasip ve müyesser kılsın.
Konuşmaların ardından hacı adaylarına İl Müftülüğü tarafından gül dağıtımı yapıldı.
Hoş geldiniz hanım. Hoş bulduk. 6. kat.